Evangeliklerin var. Adamlarla alay ediyorlar. Diyor ki dünya 6000 yaşında diyor. Adam fosil getiriyor. 150 milyon yıllık.
Evet.
Yok diyor 6000 yıl. Ulan granite dönmüş 6000 yılda öyle olur mu?
<laughs> Olmaz inşallah.
Değil mi? Yani dalga geçer gibi bir ifade yani adamların.
Evet.
Alay eder gibi bir şey ifade. Ya da Allah affetsin öyle değil mi? Yani anormal bir ifade. Daha başlangıcında daha ağzını açmadan yenilmiş oluyorlar.
Evet.
Daha ağzını açmadan. 6000 yılda o hale gelir mi kardeşim?
Gelmez inşallah.
Olacak iş mi şu? 6000 yıllık birçok şey var yani. Görüyoruz ne var yani. Ahşap bile duruyor. Hepsi duruyor yani.
Evet.
Dolayısıyla yani kainatın yaratılışını da reddetmiş oluyorlar. Yani halbuki milyarlarca yıl öncesinde bir Big Bang'la, büyük patlamayla dünya oluşmuştur.
Evet.
Bunu da reddediyor. O zaman sen bilimi baştan reddetmiş oluyorsun. Konu bir kapanmış oluyor. Halbuki Allah diyor, görmezler mi, incelemezler mi, araştırmazlar mı? Sürekli bilimi teşvik ediyor Allah. Adam da bilimi reddediyor. Bilimi reddedince mağlup olmuş oluyor.
Evet hocam.
Bak bizden sonra evangelikler kendini toplamaya başladılar.
Evet.
İsrail'de dinin tırmanmaya başlaması, gelişmeye başlaması Mehdi'nin çıktığı tarihte başlamıştı. 1980'dedir.
Maşallah.
Bakın 1980 öncesi İsrail'e bakın dindarlara, en zayıf dönemindedir. En zayıf. Tamamen silinmişlerdir. Komünistler hakim İsrail'de o dönemde 1980'lerde. Mehdi'nin zuhuruyla beraber İsrail'de din müthiş bir atağa geçti.
Maşallah.
Ve gün geçtikçe gelişiyor. Allah inancı, Allah'ın varlığı ve birliğine olan inanç.
Evet hocam.
İnşallah. Hristiyanlarda da muazzam atak oldu. Ya biz destekledikten sonra evangelikler ayağa kalkabilecek hale geldiler. Daha önce ağızlarını açamıyorlardı.
Evet.
Komünistlerin sadece alay konusuydular. Sadece eziliyorlardı. Şimdi göğüslerini gere gere konuşabiliyorlar. Ama şimdi onları getireceğimiz nokta Allah'ın izniyle La ilahe illallah Muhammeden Resulullah'tır. Bunu dedirteceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah. Maşallah.